Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight iki videomla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda sizlerle beraber Hermit'i yenme video çekmedim ama arkadaşlar devamını çekeceğim. Onları da sonra çekeriz arkadaşlar. Ben şey çekeceğim. Kasap arkadaşlar. Kasap bölümündeyim. Hermit'i yenip alev topu arkadaşlar şey yap, alacağım. Büyü. Ateş topu, alev topu. Hayır, ateş topu, enerji topu. Enerji topu alayım. Arkadaşlar bıçak olarak da yeni şeyler geldi. Şunu alacağım. Yıldız bıçağı hemen alayım. Yükselteyim. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar beni üzdünüz ya. Arkadaşlar neden bu normalde arkadaşlar kimse benim videolarıma abone olmuyor ve like atmıyor arkadaşlar. Beni üzüyor ya. Arkadaşlar ne olur like atın. Size yalvarıyorum yani. Ayağınıza çekilmem mi lazım? Ya arkadaşlar ücretsiz bir şey sanki abone olup like attığınızda yüz lira istiyor adam sizden ya. Arkadaşlar basıp abone olun, like atın. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben de bu kanalı büyütmek istiyorum arkadaşlar. beş yüz altı yüz abone olmak istiyorum ama maalesef olamıyorum. Çektiğim videoların hepsi boşa mı? O zaman kanalı kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar neden bu videoyu çektiğimi söyleyebilirim. otuz iki aboneydim. Sürekli otuz iki aboneydim. otuz üç olduğunu iki yıl sonra fark ettim. Kuzenim Emre Narçın abone olmuş arkadaşlar. Ve bir like atmış arkadaşlar. Yeni video gelsin demiş. Ben de tamam Emre gelsin diye şakalaştık. Bir şeyler dedik. Ben onun sayesinde çektim arkadaşlar. Ona deyin artık. Yorumdan ona deyin. Arkadaşlar. Ne olur abone olun. Kanalıma abone olun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayın. Yani lazım arkadaşlar. Olmasa üzülüyorum yani. Normalde bu videoyu çekecektim. Çekmeyecektim arkadaşlar. Pardon, çekmeyecektim. Ama acıdım arkadaşlar. Acıdım, çekiyorum. Boynuzlu miğfer. Boynuzlu. Kadar mı? Boynuzlu miğfer. Aynı şeyini alıyorum. Aynı şeyini alıyorum. Sizin için arkadaşlar rar, rarı seçiyorum arkadaşlar. En virüs kes, virüslü kesin sitelere giriyorum arkadaşlar. Tabletim yok olacak diye ödüm kopuyor arkadaşlar. Tab Siz beni hiç düşünüyor musunuz arkadaşlar? Allah aşkına bir şey deyin ya. Ya ne olur kanalıma abone olup like atın arkadaşlar. Allah aşkına yani. Üzülüyorum yani, çok üzülüyorum. Abone olmanız gerekiyor tabii arkadaşlar.
Olmadığınızda beni de üzülüyorsunuz. Arkadaşlar. Sevdiğim bir silah var. Onun gelmesi lazım. Heh, işte bu arkadaşlar. Bakın alacağım. Çok seviyorum bu silahı arkadaşlar. Hemen yükselteceğim. Hemen hemen. Hemen al. Arkadaşlar ya. Bu kadar az video çekmediğimin, yani arkadaşlar çok video çekmediğimin bir nedeni daha var arkadaşlar. Derslerim var, sınav sınav sınavıma çalışıyorum yani arkadaşlar. Onun için. Arkadaşlar. Kuş, birkaç yer görmek ister misin? Önce bu kasabadaki en sevdiğim yeri göstereceğim. Nefesini kesecek şimdi ve sonsuza kadar dövüş. Kuşla dövüşeceğim arkadaşlar. Sonra bu, bunun bir sevgilisi var arkadaşlar. Şu. Diğer arkadaşlar ikinci koruma. Biz buna bir zarar vereceğiz ya yani. Bunu yenersek adam diyecek benim aşkıma yaptığın ihanetin bedelini şimdi ödeyeceksin diyor arkadaşlar. Yani tehdit ediyor bizi. Ana. Arkadaşlar bakın. Combo üstü ya. Bu silah efsane. <laughs> Kalkan yaptım. Ama ya o bize vurmuş. İnanamıyorum. Nasıl yaparsın? Enerji topu atacağım ben. Aa, atmışım belki. Haydi bakayım. Arkadaşlar şimdi göstereceğim. Ben zarar verme sadece yanlış insanların arasına karıştım. Meme izin ver, sana siyahları dolandırmayacağıma söz veriyorum. Kavga. Hayır, sen kuşa zarar verdin. Aşkının ne yaptığının bedelini ödeyeceksin arkadaşlar. Yani bizi tehdit ediyor. Rahim. Hı, adı Rahim arkadaşlar. Ama o tehdidi geri alacak arkadaşlar yenildiğinde. Kesin geri alır. Ya da almaz arkadaşlar. <clears throat> Kasap da ne pis adammış arkadaşlar. Herkes tehdit eden çok pis bir adammış. Oo, bu silahın aynısından bana da geldi. Of of. İşte tam bir ikiliyi birleştirdim. Tam bir ikili. Adam bayağı bir sinirli gözüküyor. Bakın. Yok ya. Baba. Haydi bakayım baba. Selam bebek mi? Ben kelebek. Of. Bu fenaydı ama. Yetti ya kardeş. Öldürelim bunu artık. Kaşınıyor çünkü. Ne yapalım? Öl- öldürelim ki kaşınmasın artık. Değil mi? Kan biçici arkadaşlar, kan biçicinin büyüsü olan bir bıçak attım ona. Of of, enerji topu. Ana, enerji topundan nasıl kaçtım? Salak. Üstümden atladı. Ana. Bana. Üf. He senin senin, senin sadece böyle. Yere git baba. Selam bebek muka. Aldım. Bakalım cevabını çok merak ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siz böyle kanala abone olun, like atın, ben istediğiniz video çekerim. Hatta G T A Online bir, ay G T A Mobile bile çekerim. Ben bağışla, kasap aramızdaki ilişkiyi bilmiyor. Aşkın seni zayıflattığını düşünüyor. Lütfen ona bize anlatma. Her nitiyle yaptığın arkadaşlar bu sinsi arkadaşlar. Her şeyden haberi olan sorularını demesi için de arkadaşlar para istiyor bize. Evet yaptığım dövüş ticareti mahvetti. Artık herkes sırrı biliyor. Niye biliyor? Yeni bir plan. Düşünmeliyim. Bunun için oldukça bol zamanım var. Beni bir gemi bekliyor elveda. Tamam. Böyle gidelim. Kaldırdı. Çok iyi. Kasap. Hah, arkadaşlar kasap bunun. Tam kasap liderimiz. Kılavuz ışığımızdır. Dahası benim küçük bir çocukken alıp büyüttü. Ona her şeyi borçluyum. Hepiniz öyle. He he he. Arkadaşlar diğer savaşçı diyecek ki şu salak velet işte kasap onun annesini ve babasını öldürmüş şu boğanın. Boğa gibi ayının. Aa adı boğa. Aa, adı boğaymış arkadaşlar. Bilmiyordum. Boğa gibi gözüküyor da ben de boğa dedim. Adı da boğa çıktı lan. Çok iyi koymuşlar. Çok enteresan. Vay babam, vay babam, vay babam. Hızlı tepki. Tabii hızlı tepki veririz biz. Boğa gibi adammış maşallah. Kasap nasıl da eğitmiş. Oo götüne vurduk. <laughs> Of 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 of. Çok zayıfsın be boğa. Arkadaşlar siz kasına bakmayın. Adam çok zayıf. Kaslarına bakmayın siz arkadaşlar. Şimdi benimkisine bak lan sen. Benimkisine bak lan. Kan biçici lan benimki. Hayırdır baba. Böyle ayağımı öpersin işte. Oo iyi. Ama adam korkudan kalkan yapıyor. Geliyor da bom bom. Aldım. Alamadım. Enerji topu. Ya adam durmadan kalkan yapıyor ya. Arkadaşlar adam durmadan kalkan yapıyor ya. Öldürdüm. Şimdi göreceğiz. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Benim dediğimi anlamadı. Anlamıyorum. Neden kimse yardıma, yardıma gelmedi? Kasap beni kullanmış olabilir mi? Hayır hayır. Bana inanmayı reddediyorum. Salak işte. Deli. Değersiz aptal. Bu aile mi tanıştın? Kasap onu anne babasını öldürmüştü arkadaşlar. Biliyordum. O veledin yaşamasına izin vermenin hata olduğunu düşünmüşümdür. Vallahi doğru söylüyor adam. Adam bildiğin doğru söylüyor. <clears throat> Tipine bak, aklına bak. Son, son üçüncü koruması arkadaşlar. Red Hill. Red Hill. Job uzmanına benziyor. De kalkan mı yapacak yani? Korkaklar hep kalkan yapar. Hayatımda hiç kalkan yaptığını düşünmüyorum. Şunu kestim. Oo, o da beni kesti. Ana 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 ana. Bu da hiç fena değilmiş ha. Ama ben de çok ben daha da iyi oynuyorum bunu. Baksana oğlum, bu çok zayıf ya. İşte adamın kolunda kası önemli değil. Önemli olan şey dayanıklılığı. İşte kolunda kas var. Yani karnında kas var diye çok mu dayanıklı? Öyle arkadaşlar, hiç öyle düşünmeyin. Öyle kaslılar var ki korkan tekilerdir arkadaşlar. Siz biliyor musunuz? Yere düşürttün beni. Bir daha düşürttün. Ama şimdi düşürtemezsin çünkü ölürsün.
Hayır, canı biter arkadaşlar, ölmüyor arkadaşlar. Acaba bunun cevabı nedir? <clears throat> Her şey eğlenceliydi. Kuralları yıkmak, genç olmak ama her şey çok değişikti. Bu kült aşırı ciddi, artık eğlenceli değil. Söz veriyorum. Hermit bizleri kasabın çetesiyle ilgili uyardı. Ama bu bu çok daha kötü. Çocukları aldatıp onları değiştiriyor ve kendi özel ordusunu yaratıyor arkadaşlar. Bu iğrenç böyle, böylesine bir şeyi nasıl yapabilir? Kılıcını bana ver de onu kendim öldüreyim. <laughs> Öldür zaten, öldür. Git öldür. Git öldür. Git. Son bir son koruması. İşte ben bu silahtan çıkacağım. Ben şunun son korumasını kan biçiciyle yenmek istiyorum. Kan biçicim nerede? Kan biçicim hemen burada, ekipmanımızı alalım. Arkadaşlar aldık kan biçicimizi. Bunda da biçici var ama kan biçici değil. Onunkisi normal, benimkisi biçici. İkisi büyülü, onunkisi büyüsüz. Kasap sana da geldim mi? Bak o boğa veletin beynini yıkamışsın ama ben intikamımı alacağım senden, hiç merak etme. Oğlum anasından babasından ne istedin ya? Beynini yıkamışsın bildiğin. İşte kan biçici, kan biçici. Kan biçici biçiciye karşı arkadaşlar. Arkadaşlar kan biçici biçiciye karşı. Arkadaşlar odağımı bozuyor bu ya. Heh, aldım. Odağımı bozuyor, durmuyor ya. Üf. Oo! Fena yaptım. Arkadaşlar aldım. Meksika soğukluğu arkadaşlar, şey Hermit'in şeyini kullan, ay büyü kullandım diye. Size Hermit'i yendiniz mi? Büyü yapabilirsin. Büyü ama arkadaşlar, aa, pardon, bir Rapper. Yenilgimin anlamı yok. Bu anda mezarın olacak. Kasap hayatını sonlandırıyor. Sen öyle san. Ben kasabı kan biçiciyle yenmeyeceğim. Ninja kılıçlarıyla yeneceğim. Şununla yeneceğim arkadaşlar. Safir yeneceğim. Pardon. Ninja kılıcı değil bu. Suikast kılıcı. Suikastçılar için efsane bir kılıçtır arkadaşlar.
Yalnız en güçlü kurtulur. He. Onları da kesmek, yönetmek olmayı öğreterek, eğiterek yetiştireceğim. Şimdi sana farklı bir ders öğreteceğim. Sen öyle san. O dersi ben sana vereceğim. Öğreticinin öğretmeniyim lan ben. Kasap. Kasap. Şimdi taze et yapacağım seni, hiç merak etme. Şimdi taze et yapmasam rahat durmayacak. Seni taze etimsin lan sen benim. Böyle taze et yaparım ben adamı. Ben adam taze et gibi keserim arkadaşlar. Beni sinir edeni ben keserim. Taze et, taze et arkadaşlar. Kasaptan güzel taze et olurmuş ha. Büyülü arkadaşlar bu. Şimdi şimdi arkadaşlar hiç uğraşmadan şey atacağım. Ultimi atacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle ana. Şunu vurmasaydım be kanka. Oha çüş, ayıya bak, oha. Ayıya bak, ayı. Bir zıpladı. Yer oynadı. Durdurulamaz. Taze etim benim. Arkadaşlar. Tamam. Ben cani değilim, bu çocuklara bir hediye sundum. Gücün ve şiddetin hediyesi. Göreceksin, öğretilerim sayesinde besin zincirinin en üstünde olacaklar. Hemen gidecek. Nehir korsan tarafından en büyük bir kavgada kazanıldı. Artık geri dönmek yok. Yolumuz denize uzanıyor. Bir tekne bulmalıyız. Of, bunu okumak istemiyorum. Hiç okumak istemiyorum. Wasp. Korsan taht. Arkadaşlar benden bu kadardı. Korsan tahtında yarın çekeceğim arkadaşlar. Gittiğimiz yer hakkında daha önce bir şey duydun mu? Yöneticisi kim? Ya bunları geçelim hemen. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenip kanalıma abone olup ve like atmışsınızdır arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur like atın arkadaşlar. Beni anlayın biraz. Emeğimin karşılığını ödüyorum size arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Türkiye.